Merhabalar. Bugün sizlere çok güzel havuçlu bir kek tarifi vermek istiyorum. Mutlaka bu tarifi tarif defterinize not alın veya denenecekler arasına kaydedebilirsiniz. Eminim sizlerin de çok hoşunuza gidecek ve favori kekleriniz arasına alacaksınız. Öncelikle kullanacağınız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına çok dikkat edin. Şekerle yumurta çırpılırken biz de diğer işlemlerimizi halledelim. Şu bardak ölçüsünü size göstermek için buraya koydum. 3,5 su bardağı unum var. 1 tatlı kaşığı haşhaş. 1 tatlı kaşığı tarçın. 1 yemek kaşığı esmer şeker. Kabartma tozu vanilyayı da ekliyorum. Güzelce karıştırıp kekime biraz sonra ilave edeceğim. Bakın 5-6 dakika çırptım. Şimdi sıvı yağını ekleyeceğim. 1 su bardağı sıvı yağ. Sadece 1-2 tur attıracağım mikserimle. Çok fazla karıştırmayacağım. Daha sonra ununu ekleyeceğim. Şimdi un karışımını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı bal ekliyorum. Sodasını ekliyorum. Kek harcım hazır. 1 yemek kaşığı unumu havucumun üzerine ekliyorum. Güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Cevizimi de ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum.
Evet, kekim pişti. Gayet de güzel gözüküyor. Benim fırınımda 175 santigrat derecede yarım saatte pişti. Siz de kendi fırınınıza göre pişirme süresini ayarlayın. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Evet, kekim pişti. Mis gibi anne keki kokuyor. Şöyle yumuşacık bir kek oldu. Ben size göstereyim şöyle. Harika. Evet. O içindeki tarçınla, cevizle, havuçla kesinlikle tam bir anne keki olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yanına isterseniz bir süt ya da bir çayla harika olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.